Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte malumunuz yeni sezon geldi. Yeni sezonda demek bizim ses videosu yapmamız demek kardeşim. Bu gelenek bozulmuyor. Yine hemen geçelim. Bakın daha önceden şöyle bir video daha atacağım size. Bakın şuradan 90 FPS açtık. Gördüğünüz gibi 90 FPS'te şu an oyunumuz. Yüksek sesleri açmayı göstereceğim sizlere. Bildiğiniz gibi oyunun büyük bir kısmı ses kardeşim. Yani ses kasmak üzerine kurulu bir oyun. O yüzden de aşırı yüksek sesleri açmak çok büyük önem arz ediyor. Bakınız ben şurada aşırı yüksek sesleri açtım. Bunu siz de nasıl yapacaksınız onu göstereceğim. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Öncelikle bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Buradaki aşırı yüksek ses dosyası tamamen orijinaldir. Ben bunu nasıl yapıyorum? Benim bilgisayarımda herhangi bir sorun olmadığı için bu şeyi indiriyorum. İndirmediğinde de kodunu yazıp indirttiriyorum. Yani ters mühendislik. Bu dosyayı elde ettiğim için bunu yayınlıyorum. Bu kadar basit. Bu bir hile değildir. Herhangi bir şey zarar vermez. Bir ban riski yoktur. Kesinlikle bir ban riski yoktur. Yani 1,5 yıldır falan ben bu dosyayı buraya atıyorum. Ve bir tane bile ban yedim diyen abi ben ban yedim bundan diyen olmadı. Ben de ban yemedim. Yani yesem ben yerdim değil mi kardeşim yani. O yüzden uzatmaya gerek yok. Hemen başlıyoruz. Şöyle oyunumuzu açtık farz edelim. Şöyle ben baştan açayım. Gameloop'uma geldim. Şöyle oyunumu başlatıyorum. Oyunum başlarken ben size atacağım dosyayı bilgisayarınıza indirin. Şu dosya benim ses dosyam. Bunu kopyalıyorum. Bu oyunum açıla dursun. Şurada oyunum açılırken şöyle yaptım. Bunu bilgisayarım C Temp Txgamedownload/Mobilegamepcshared. Buraya bu dosyayı atıyorum kardeşim. Şimdi buraya attığım dosya oyunun klasöründen görünecek. Buna çalışacağım ben. Evet, ne yaptım? Bakın. Şuradan çift bastım. Şöyle oyun başlarken şu geri tuşuna bastım çift. Bu ekrana geldi. Burada F9 tuşuna basıyorum. Şuradan browser'a geliyorum. Ben daha önceden anlatmıştım. Sfile diye aratın. Uptodown adresinden şuraya girin. Buradan latest versiyonunu indirin. Şuradan tıklayın. Download'a tıklayın. Reklamlara tıklamayın kesin. Tavsiye etmiyorum. Ha, benim reklamlara tıklayın. O ayrı yani. Para geliyor oradan. O da lazım bana. Browser'la indirin şöyle. Always. Ben daha önceden indirdiğim için indirmeyeceğim arkadaşlar. Şuradan bu indiğinde tıklayın. Next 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 deyin. Kurun. Yani bunun şeyini, izahına gerek yoktur.
Evet, klasörünüz indiğinde buraya tıklayın. Kurun, next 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 deyin. Buradan çıkın. Buraya ekran gelene kadar çıkıyorum. Şurada şuraya S file Explorer'ın gelecek. Buna tıklıyorum. Burada farklı reklamlar çıkabilir. Genelde Çinli kadın çıkıyor da neyse. Ucuz atlattık. Şimdi ana klasörüm geldi. Bakın şu 3 noktaya tıklıyorum. Internal Storage'e tıklıyorum. Sol tarafta bulunan sağ slash'a tıklıyorum bir kere. Ben burada klasörümü atmıştım. Burada data'ya tıkladıktan sonra share 1, share 1 klasör neyse artık. Tıklıyorum. Buradan gördüğünüz gibi burada res a diyor 1.0 dosyası. Bakın bu attığım dosya, buraya ne atarsam burada görünecektir. Bu oyunun bağlantı klasörü. Buradan bu dosyaya basık tutuyorum. Kopyala diyorum. Kopyala diyorum. Kopyala dedim. Burada işim bitti. Çarpıya basıp çıkıyorum. Home'da çarpıya basıp çıkıyorum. Tekrar internal storage'e geliyorum. Bu sefer Android'e geliyorum. Data'ya geliyorum. Com Tencent IG klasörüne geliyorum. Files'a geliyorum. U4Game'e geliyorum. Shadow Tracker Extra, Shadow Tracker Extra, Saved. Buradan Pax klasörüne tıkladım. Buraya paste de yapıp paste diyorum. Ben daha önceden kopyaladığım için ben de üzerine yaz diyor. Şöyle overwrite dedim. Şimdi buraya attım. Bununla işim bitmedi. Şöyle bir şey var. Buradan Save'deyim. Pax'tayım şu an. Save'de geri geliyorum. Şimdi Save'de geri geldim. Config'e tıkladım. Android'e tıkladım. En alta iniyorum. Burada Other settings.ini, user settings. Evet, nasıl okursanız okuyun. Buna tıklıyorum bir kere. Burada çok dikkat edin. S-Note editörle açacaksınız. Config'e geliyorum. Other settings.ini'ye tıkladım. Buradan 3 noktaya tıklayıp edit'e tıklıyorum. Buraya 1'i 2 yapıyorum. Solda şuradaki şeyden basıyorum. Burada çıkana yes diyorum. Burada işim bitti. Tekrar buna basıyorum. Artık dosyam oldu. Şöyle sona gelene kadar çık diyorum. Bakalım gerçekten olmuş mu? Bu arada da tekrar söylüyorum. Bakın şurada 90 FPS videosu da var. Bunu da bugün atacağım size, böyle video yağmuru. Bugün video yağmuru. Yeni sezon demek video yağmuru demek. Gameplay'ler de gelecek inşallah yakın zamanda. Evet, oyunum açılıyor.
Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Direkt aşırı yüksek olarak gelecek. Eğer bunu inanmayanlar varsa bakın şuradan hemen göstereyim. Şuradan YouTube'a geliyorsunuz. Türkiye'nin en kapsamlı ses kasma videosu yazıyorsunuz. Evet, bakın benimki çıkıyor. Buradan bakabilirsiniz. Gerçekten fark var mı yok mu?
Şimdi bu kaydı durduruyorum. Evet.
Bakın buradan karşılaştırmasına bakabilirsiniz dilerseniz. Bunu şimdilik kapatıyorum. Evet, sizlerle birlikte bugün aşırı yüksek sesleri açmaya baktık. Bugün bir de 90 FPS'e baktık. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Bu arada arkadaşlar FPS'i açmayı unutmuşum. Kusura bakmayın ne olur. Yani sesle alakası yok tabi ama şöyle görün istedim. Lobideyim ve 90 FPS'e yakın alıyorum. O da geliyor yani. O da geliyor. Hadi hadi yine iyisin sen.
The blue team has scored for the first time. Enemy down! Dead! Kill! Expired! Kill! Reloading! Killing spree for the red team!
Be careful! You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Bakalım sprey nasıl? Güzel. Aa, güzel çıktı. Abi bu ne menen bir silah ya.
Red team victory!
Bomba geliyor, bomba geldi. Bomba geldi, bomba geldi. Kaç kaç.
The blue team has scored for the first time.
İkisi bir arada double shot. Oo, severim. Aa, güzel vurdu. Çok güzel vurdu ama ben de bunu yanına bırakır mıyım? Bırakmam bence.
Dead!
Kaçma oğlum, kaçma. He, aynen. Aa, adam daha güzel vurdu.
Biri domdom kurşunu atıyor ama dur bakalım. Gel buraya, neredesin? Seni arıyorum.
Kill!
Aa, güzel sıkıştım. Çok güzel sprey atıp çok güzel sıkıştım. Önümde bomba. Gösteriyorum bakın. Abi nasıl vuruyorsun ya? Nerede? Yakın.
Expired! Kill! Expired! Nice shot!
Lazer çok tatlı olmuş ya.
Reloading!
Oo, arada sıkıştım. Nerede, nerede, nerede?
Cover me! Dead!
Çok güzel. Buradasın.
Nice shot!
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left. Enemy down!
Aa, o şeydeymiş.
Nice shot!
Çok güzel be. Gel oğlum, gel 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 gel. Gel lan, kaçma gel.
Reloading!
Blue team victory!
Ama olmadı ya.
I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now.